Hepinize <clears throat> hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Brawl Stars videoma hoş geldiniz. Ee, evet arkadaşlar. <clears throat> Ee, arkadaşlar bugün sizlerle beraber öyle rastgele bir maç yapacağız. Yani rastgele bir karakterle. Evet, ilk önce karakter saldıracağız. Bir saniye ben seni Jessie çıktı. Etkinliklerden etkinlik Jessie ile en iyi ne gider? Bilmiyorum. Jessie ile çok fazla oynamıyorum. Tek hesaplaşma. Bir başlat. Evet arkadaşlar, farklı içerikler kanalı çıkartmak için uzun süredir Brawl Stars oynamıyorum. Daha doğrusu oyun açıkçası bu aralar beni çok sarmadı. Artık yani kötü de oynamaya başladım bayağı. Öf, şuna baksana. Bak, bizi öldüren kişinin karakteri neyse o, o karakterle oynayacağım. Mesela Poco'ydu. Poco'yu seçelim. Ben Poco'da yani oha, şansıma rastladım. Tıklamıştım. Poco çıktı. Tam da o karakterle oynayacaktım. Poco sanki bir tane animasyon filmi vardı. Ondaki şeylere çok benziyor. Öyle bir şey. Abi ben senin ultini video olmasaydı, videoda olmasaydı küfür edeceksin ya. Kardeşim, videodayız, neden ulti atıyorsun? Brawl Stars oynarken yani çok sinir oluyorum. Karşı takım beni öldürdüğü zaman. Tabletimi yani kırıp atasım geliyor. Bir kere zaten yanlışlıkla öyle yapmıştım. Kırılmadı yani. Az kalsın ortadan ikiye kırıyor. Evet. Bitti, evet. Bunu kırdık. Üç tane. Bizim arkadaşımız var. Hep nedense beni birisi orada izlediği gözüküyor. Bak merak ediyorum. Kim izliyor? Bir de göstermiyor Supercell. Keşke gösterse. Beni kim izleyecek sanki? Benim gibi bir noob'u kim izleyecek? <clears throat> Yani eziyim.
<clears throat> Arkadaşlar bazı kanallar var. Neymiş? Elmas veriyorum. Yayına göre belki. Bu yayına, bu video tıkladı anında iki bin, iki bin taş kazan. Yüzde yüz gerçek, kazıklamıyorum. Hani atıyorum. yüz lira donate, yüz lira donate at ve istiyorum. yüz lira donate at ve iki bin elmas, iki bin taş kazan falan. Altın yağmur diye bir tane etkinlik var ya, keşke elmas yağmuru diye bir tane etkinlik olsa. Güzel olmaz mıydı? Taş yağmuru. Ulcu attı, ulcu attı sana biraz. Bak seni pusunu sikerim. Kendine sans, kendi konuşmasına ses efekti yapamadığı için kendisi konuşurken sansür koyan Ali Efe X X. Altı bir kupa kazandı. Evet, oyunu gerçekten çok kötü oynuyorum. Bari bir kutu açayım da yani video kısacık olur. dört dakika vardı. Yani ben dört dakikalık video atamam. En az on dakika olması lazım. En az on dakika olmalı bu. Hmm, ben buna benzer bir tane oyunun videosunu çekmiştim az önce. Ama onu atmayacağım. Discord'da da paylaşamam yani. Hiçbir yerde paylaşamayacağım. Göstereyim bari yani. Hoşçakalın. Gençler videodayız. Bir saniye. Ya var ya. Gelmeyeceğim. Ben Galatasaraylı değilim. Sohbet hemen Galatasaray'la küfür ediyor falan. Ben Fenerbahçeliyim. Neredesin? Acaba ne tepki verecekler? İşte. O kardeşim. Güzelmiş Barley skin'i. Bende yok ki, otuz elması satılıyor. Kardeşim otuz elmas biriktiriyorum. Orada mis gibi yani şeyler var. Ben gidiyorum. Mal gibi. Büyük kutu açıyorum. <clears throat> Aynen kardeşim, savaş topu yiyip ben Poco seçeceğim. Şu anda kendi canlı yayında falan gibi hissediyorum. Harbiden video çekerken insanda öyle bir hissiyat oluyor. Yani sanırım sadece bende. <clears throat> Ben Max'e değiştireyim. Okey ya, ben Max'e bu aralar kötü oynuyorum ama yirmi rütbe yaptım ya, saldım direkt karakteri. Kardeşim sen başka karaktersin. Yanlışlıkla arkadaşlık zaten. Allah. Biraz hıçkırdım <laughs> videoda. Bu sahneleri kesemeyeceğim. O kadar fazla şey yapamayacağım. on seviye yoktu. Kanka sen Shelly'yi seç. on seviye ne var? Kaç kupa oğlum bu? Ne savaş oynamış? Kaç kupa la? Abi büyüksün abi, senin ne kralı varsa neyim abi? on bin kupa ne? Bizim arkadaş var altı bin kupada Shelly'yi maxladı. Şuna baksana. Gençler videodayız. Beni neden atıyorsunuz? Evet. Terk ettim. Kendim adıma zevk edeceğim. Neden? Şu ikisi, şu ikisi savaşıyor ya. Onları basacağım. Bak aniden girip videosu videodasın. Ya kardeşim sen kabul et. Kralsın oğlum sen. Senden kralı varsa. Çünkü lan. Evet, hangi karakteri seçtim? Ben bir bileyim ya. Aynen kardeşim hesaplaşma. Oğlum bak videosu. Çok hoşuma gidiyor. Hani aynen giriyorsun ondan sonra onlara diyorsun. Kardeşim videodasın. Ya bir şey mi? Yaz kardeşim. Bu İngilizce şu an. No. Git. Tek hesaplaşma oynarım kendi kendime. Kardeşim ben kaybetmiyorum yani oğlum, onlardan kayıp oluyor. Beni katı takımlarına kabul etmiyorlarsa, atıyorlarsa ananın. Az önceki durumdan dolayı özür dilerim. Pelin'in altınları daha fazla oluyor.
Na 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 na. Facecam'li video için like alacağız. Na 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 adamı var, sen öldün kanka şu an. Ultili şeylik senden kralı varsa. Söyleyemeyeceğim şu an söyleyeceğim şey. Senden kralı varsa yine ihtimal yüksek. İyi ki öldürdün. Ben şunlardan nefret ediyorum. Hani kanka bir tane fight olmuştur. Sen ölmüşsündür kanka. Hemen oğlum arkadan şey güçler senin güçlerin düşmüştür bir sürü ama. Az değil bir sürü. O gelip direkt yani kanka senin güçlerini toplamıştır, kaçmıştır. Bir tane video var, onu koy, onu belki koyabilirim şu anda. Tabii koymak zor. Onu bunu sen nesin? <clears throat> Sen de deyince zaten aklıma çöllük ortam falan geliyor. Güzel yapmışlar. Sandy diye bir tane çizgi filmde karakter vardı. Bilir misiniz bak, Sünger Bob'u zaten çok kişi biliyordu. Gençler, Nicktoons'ta bir tane çizgi film olmuş işte şimdi Sünger Bob işte. Zaten siz biliyorsunuz. Sünger Bob'u da bilmeyen mi var sanki? Hiç kimse bilmiyormuş, hiç kimse bilmediği bir şeymiş gibi anlatıyorum. Hı. Sünger Bob'da bir tane karakter var. Hani Sincap var ya, bilir misiniz onu? O Sincap ismi de Sandy. Bir aklıma çöllük ortam geliyor Sandy deyince, bir de o işte Sincap. Yürü git. Gereksiz. on bir dakika olmuş. Burada bitirelim mi? Aynen bitirelim. Evet arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de video like atın. Bir de facecam ve video için de tekrar kanalıma abone olup like atın. Siz yine kanalıma abone olun. Sonra abonelikten çıkın. Sonra bir daha abone olun. Sonra bu videoyu like atın. Like'ınızı geri alın. Sonra bir daha like atın. Mantıklı bence, bu söylediğim oluyor. Aynen evet arkadaşlar, az önce söylediklerim işte falan filan. Bye.